Bak şimdi şöyle ses çıkarıyor arkadaşlar. Bak. Buna benzer bir ses çıkarıyor ilk önce. Sonra sonra uyanıyorlar. Sonra uyanıyor. Bu ne? Bu kim lan? Aa, bir bakmış tutup sahur geldi diyor. Sonra vuruyor vuruyor sopayla. <laughs> Sopayla. Ama Tuntun sahuru şöyle de yenebiliriz aslında. Bu da bu arada gecenin bir saatinde video çekiyorum.
Evet. Tung Tung Sahur'dan kur, kurtulmamızın gereken şey bunu şey bunu şeyde duydum. İnternette. Bak şimdi. Durun arkadaşlar. Şöyle değil. Arkadaşlar. Şimdi. Bu ne ya? Arkadaşlar bir durun. Ay. Evet arkadaşlar. Tung Tung Sahur burada olduğunu hayal edin ve sizi sopayla böyle vurduğunuzu hayal edin. Bak şimdi. Yastığınızın arkasına yastığınızın arkasına bir tane şey hazırlayın. Davul. Sonra davulun şu şöyle yapıyorlar la sopayla. Şöyle sopayla böyle vuruyorlar ya davulu. Tam Tung Tung Sahur'un kurtulmamızın gerektiği şey şu davulun sopasıyla, bak şurası var ya şurası. Şuraya davulun çekiciyle şöyle şöyle vurmak ve böyle böyle vurmak kafasının şu silindir yerine. Sonra bir daha gelmezmiş. Bir daha asla gelmezmiş. Bunu duydum internette. Ama ilginç. Ona benzer diğer arkadaşları da, arkadaşları da var. Cappuccino bilmem bir şey var. Sonra Bombardino'nun şey arkadaşı olan adı neydi? Adı neydi? Heh. Adı neydi? Dur dur. Evet arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Düşündüm, düşündüm, düşündüm ama bulamadım. Adı neydi? Neyse, Bombardino'nun Bombardino'nun arkadaşını bile vardır. Ben onu biliyorum da kaz, kaza benzer bir şey. O çok tatlı adı. Adı neydi? Bum bum bir şeydi ya. Evet, evet arkadaşlar ben adını unuttum. Siz yorumlara yazın biliyorsanız. Şimdi konumuza geçelim. Diğer arkadaşları Trallilola Tralala. Böyle bir arkadaşı var. Ayakkabılı köpek balıklı bir şey. Cappuccino'yu söyledim. Adı neydi? Tung Tung Sahur'ların arkadaşı böyle işte.
Evet arkadaşlar. Devamı devamı gelecek az sonra. O yüzden video kaçırmayı unutmayın.